Bebek ağlıyor. Neden ağlıyor olabilir? Ah, ateşi mi çıkmış yoksa? Ah, çok ateşi var bu bebeğin. Cicio. Neden ağlıyorsun? Çok mu ateşlendin sen Cicio? Ah, hemen doktor çağırmamız lazım. Doktor, doktor, doktor. Hemen gel buraya doktor. Doktor. Doktor yetiş, Cicio çok ateşlendi. Hemen ateşine bak doktor lütfen. Seni bekliyorduk biz. Hadi doktor. Evet, ateşine bak doktor. Ben çevireyim. Ağlıyor. Evet, bakalım ateşine. Yardımcı olayım mı? Allah Allah. Aa, çok ateşi var. Hemen kalbine de bak. Kalbine de bak. Çok hasta. Kalbine bak. Doktor, ben niye söylüyorum sana? Ah, nasıl, iyi mi? Kötü mü? O zaman şuruplarını ver. Vitamin ver. Sen versen. Doktor değil misin? Tamam doktor. Kalpol mu o pembe olan? Ama çocuk ağlıyor. Çabuk ol. Doktor iyi olacak mı? Bize bakar mısın doktor? İyi olacak değil mi? Ah, şurubu içiyor. Heh, vitamin? Vitamin verdin mi? Turuncu vitaminden. Ha, sütü. Belki karnı açtır diyorsun. Ah, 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 iyi oldu. Doktor teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Çay ikram etmek isterdim size doktor hanım. Kızımı iyileştirdiğiniz için ama çayımız bitmiş. Kusura bakma. Tamam mı? Çok teşekkür ederiz. Ah, ateşi de gitti. Uyuyabilirsin Cicio şimdi. İyi uykular. Emzini de takalım. Öyle uyusun. Ay. Tamam tamam veriyorum. Tamam. Tamam. Heh, taktık. İyi uykular.